Ben Suna Gökçaylar. Benim de kızım bu camianın içinde on beş yirmi senedir. Ben ta Bodrum'dan geldim. Çocuklarımızın arkasında olduğumuzu göstermek için. Benim kızım da rahatsızlanmıştı. Allah bin kere razı olsun. Bütün arkadaşları elli kişi birden hastanedelerdi. Ameliyatta oldu. Yani önce Allah'ın takdiri, sonra Adnan Bey tabii. Yani söylerken bile tüylerim diken diken oluyor. Her şeyi ona borçluyuz. Kitapları okuduk, dağıttık. Yani arkadaşlarımın da hepsinin dediği gibi namaz kılmayı öğrendik. Yani hangi birini söyleyeceğim bilemiyorum.
Sevgi, saygı, hepsini hepsi.
Evet, bu kadar böyle milliyetçi, bu kadar ailesine düşkün çocukları bu iftiralar atıldıkça çok çok üzülüyoruz. Bu çocukların biri mi kötü, hadi biri kötü, ikisi kötü, üçü kötü, torununa varana kadar olduğuna göre demek ki bu suçu kendilerinde aramaları gerekiyor. Yani başka diyeceğim bir şey yok. Allah bin kere razı olsun Adnan Bey'den. Hepsinden. on tane çocuğum olsa keşke onu da orada olsaydı.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ben Oral Gökçaylar. Ben eşiyim. Bizim kızımız Adnan Bey'in yanında. Atatürkçü, milliyetçi, Türkiye'yi seven muhterem bir insan. Ben aynı şeyi söyleyecektim. yirmi tane çocuğum olsa Adnan Bey'e teslim ederim ben. Hepinize teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ederiz.